Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü dersimiz kendimizin en başta biz kendimiz kendimizin olduğunu zannederekten biz kendimiz başta ferdi olarak biz, ondan sonra bütün her şeyin Allah'ın mülkü olarak Allah'ın olduğunun inşallah idrakine varmaya çalışacağız. Ama her an olması niyetiyle inşallah Rabbimize bunu nasip eder. İlem eyyühel aziz, bil ey aziz kardeş, Cenab-ı Hakk'ın sana inam ettiği, nimet olarak verdiği vücut ile varlık ile vücuda lazım olan şeyler temlik suretinde değildir. Yani bize vermiş ama istediğin gibi kullan diye değil yani. Yani senin mülkün ve malın olup istediğin gibi tasarruf etmek için verilmemiştir. Yani bize vermiş ama halbuki yine bizim değil. Yani alacak emaneten verilmiş bir şey. Onun için istediğimiz gibi kullanamıyoruz. Ancak o gibi nimetlerde, yani biz vücut olarak kendimize bakalım. Göz, kulak, işte neyse diğer organlarımız, uzuvlarımız. O gibi nimetlerde Allah'ın rızasına muvafık uygun tasarruf edilebilir. Yani Allah bunları kendi rızasını kazanmamız için vermiş. İstediğimiz gibi işte sağa sola işte haramlara girelim diye değil yani. Evet, bir misafir, şimdi misafirliğe gittiğimizi düşünelim. Ev sahibinin iznine ve rızasına muvafık olmayacak derecede yemeklerde ve sair şeylerde israf edemez. Gidiyorsun bir misafirliğe, buzdolabındaki adamın ne var ne yok her şeyini boşaltıyorsun. Yiyorsun, içiyorsun, tamam, geri kalan işte örnek atıyorsun çöpe. Buzdolabını boşaltıyorsun. Düşündüğümüz zaman ne oldu? Tamam da kardeşim sen misafirliğe gelmişsin. Senin hani yapman gereken şeyler neyse artık hani istersin, rica edersin. Ev sahibi işte rızası dairesindeyse o işi sana yapar. Ama sen gidip işte sanki kendi evinmiş gibi istediğin gibi işte o buzdolabını boşaltıp istediğin kişilere veremezsin. İstediğin kişiye işte sunamazsın, istediğin gibi kullanamazsın. İstediğin gibi çöplere atamazsın, israf edemezsin. Biz misafiriz. Misafir olduğumuzun bilincine varmamız lazım. Dünyadaki işte bizim bütün insanlar olarak düşünelim. Dünyadaki bütün insanların belki en büyük sıkıntılarından birisi bu. Hani sanki ben yaptım diyor mesela. Ben.
Sen neyi yaptın abi mesela? Örnek bir iş yapıyoruz değil mi? Mesela ben kendimden örnek vereyim. İşte ben bilgisayarcıyım. Bir işte internet sitesi yapıyorum ben. İşte yaptıktan sonra bir hoşuma gidiyor. Rabbimizin işte şuunatını, hallerini anlamak için Rabbimiz vermiş ya bu duyguları bize. Ne yapıyor ya, hoşumuza gidiyor. Elhamdülillah diyoruz değil mi mesela? Hani güzel yaptım gibi bir his geliyor içinden. Halbuki çok tehlikeli bir şey. Baktığın zaman ya bu gözü Allah sana vermiş. Bak gözü kendin yapmamışsın yani. Farklı bir yerden de almamışsın. Sana göz verilmiş. Yapmak için işte klavyeyi kullanıyorsun, ellerin verilmiş. Zaten akıl hiçbir şekilde sen çalışsan da alamayacağın bir nimet. Yani her şey sana verilmiş yani. Sen hiçbir şekilde kendi çabanla almamışsın. Bizim değil aslında. Ölünce de her an Allah-u Teala bunların hepsini bizden alabilir. Baktığın zaman neyimiz var? Hiçbir şeyimiz yok. Yani işte kendimizin zannetmemiz işte çok büyük bir sıkıntı. Mülk yani sanki hep işte bizde kalacakmış gibi Allah'ın emaneten verdiği bu işte nimetleri. Sanki her şeyi işte biz yapıyormuş gibi bir bilince sahibiz ama bu çok tehlikeli bir, ne diyelim, manevi bir sıkıntı, hastalık. Buradan da devam edelim. Allah'ın dördüncü kelime lehül mülk, yani mülk tamamen O'nundur. Malikül mülk. Allah malikin, yani bütün mülkün sahibidir. Manasında mesela bir ismi var. Allah bütün her şeyin sahibidir. Bakalım lehül mülk, yani mülk umumen bütün her şey ne varsa aklınıza gelip gelmeyecek her şey O'nundur. Sen onun mülküsün, ben onun mülküyüm. Hem memlüküsün yani kölesisin. İbadet etmemiz lazım köle. Sahibine ne yapar? İtaat eder. Hem mülkünde çalışıyorsun. Bütün her şey kainat Allah'ın mülkü değil mi? Değil mi? Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor ve diyor. Şifalı bir müjde veriyor. Yani biz hastalık sahibiyiz demek ki bize. İşte Said Nursi Hazretleri de asrın imamı. Asrın hastalıkları neyse işte o hastalıklara karşı bir ilaç. Şimdi bakalım bu şifa neymiş? Ey insan! Sen kendini kendine malik sayma. Demek ki birinci hastalığımız bu. Biz kendimizi kendimize malik sayıyoruz. Yani biz sanki kendimizinmişiz gibi. Sanki biz işte çabalarımızla kendimizi yerine getirmişiz haşa. İşte veyahut neyse birisi gelmiş de bize vermiş. İşte parayla satın almışız gibi değil yani. Sen kendini kendine malik sayma. Çünkü sen kendini idare edemezsin. İdare edemezsin. Nasıl idare edemezsin? Başın ağrıyor. İyileştir bakayım kardeşim. İyileştirebiliyor musun?
Yani geç diyor mesela. Geç de bakayım başına geçecek mi? Geçmiyor değil mi? Yani Allah belirli sebeplere işte koymuş o başının iyileşmesi için. Mesela şifa işte nedir? Bir ilaç içiyorsun. İlaç içtikten sonra belirli bir süre işte sonra geçiyor. Allah nedir? Adi bir sebebe işte bağlamış o işi. Allah'ın yine emri, yani istediği doğrultuda hareket ediyorsun. O şekilde geçiriyorsun bak. Allah koymuş o kanunu. Allah deseydi ki işte başın ağrıyor. Başını duvara vurman lazım başını geçirmek için. O zaman duvara vurmamız lazım. Yani biz istediğimiz gibi hareket edemiyoruz yani. İdare edemiyoruz. O yük ağırdır, kendi başına muhafaza edemezsin. Nasıl yani? Belalardan sakınıp levazımatını, ihtiyaçlarını yerine getiremezsin. Belalardan sakınıp. Şimdi 76-75 senede bir dünyanın çevresinden Halley kuyruklu yıldızı diye bir kuyruklu yıldız geçiyor. İşte profesörlerin dediğine göre bu işte bir dahaki gelişi veya bir daha bundan sonrası işte bilimsel olarak adamlar ispatlamış. Yani %99,99, yani %100 gibi bir ihtimal yani çarpacak diyorlar mesela. Hadi engelle. Ben baktım bugün işte kıyamet işte vaktinde kıyamet dünya işte harap olacağı zamanlar insanlar işte kıyametten saklanmak için bir sığınak yapmışlar. Hatta bunu satılığa çıkartmışlar. Ya <laughs> tamam da kardeşim o da yıkılacak yani. Islah edemezsin ki, nasıl ıslah edeceksin? Kuyruklu yıldız çarpacak, dünya harap olacak yani. Yani yaşam alanın bitiyor, sıfır. Belalardan sakınıp levazımatını yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude boşuna ızdıraba düşüp azap çekme. Boşu boşuna azap çekmemek lazım. Mülk başkasınındır. O malik, o sahip hem kadirdir hem rahimdir. Yani mülkün başkasının olduğunu bileceğiz. Yani bu mülk başkasının yani, bizim değil. Nereden biliyoruz? Kardeşim gözler işte madem senin, bana bir tane göz versene mesela desem. Veremiyorsun değil mi? Çıkarttığın zaman canın acıyor mesela. Veya akıl tamam senin, bana versene akıl kardeşim. Veremiyorsun değil mi? Çıkartıp al kardeşim senin diyemiyorsun. O şekilde yaşayamıyorsun yani, akılsız bir şekilde. Değil. Başkasının mülkü. O malik hem kadirdir hem rahimdir. Hem rahimdir. Her şeye gücü yeten ve her mahlukatına şefkat eden sonsuz şefkat sahibi. Kudretine isnat et, dayan, rahmetini ittiham etme, suçlama. Kederi bırak, keyfini çek, zahmeti at, safayı bul. Başım ağrıdı ya, başım ağrıyor, bu nasıl bir dünya, isyanlara girmeyelim yani.
Ne diyor? Kudretine istinad et. Allah-u Teala bütün her şeye gücü yetendir. Yani o senin baş ağrını da geçirir. Senin ne sıkıntın varsa ona şifa verir yani. Rahmetini ittiham etme, yani suçlama. Bu nasıl işte bir iştir, bu nasıl bir dünyadır. Hani şefkat tarzında haşa Allah suçlar derecesinde isyanlara girmeyelim yani. Kederi bırak. Keyfini çek. Zahmeti at, safayı bul. Nasıl yani? Yani ben tamamen yani beni ne görüyorsan kardeşim ben benim değilim yani. Nasıl bir ifade ise yani ben hiçbir şekilde kendimin değilim. Başkasının mülküyüm, malıyım. Onun için hani Rabbimize bırakalım hani işimizi. Sahibimiz çünkü Rabbimiz Allah Celle Celaluhu. Yani tamamen kendimizi Allah'a bırakmamız lazım. Nasıl yani? Onun emri hareket dairesinde hareket etmemiz lazım. Başta ne demişti? Hem memlüküsün. Yani sen hem onun kölesisin yani. Köle efendisine itaat etmezse ne olur? Ceza çeker. Hem der ki manen sevdiğin ve alakadar olduğun ve perişaniyetinden müteessir olduğun ve ıslah edemediğin şu kainat. Kainatı ıslah edemiyor. Kıyamet kopacak. Islah edemediğin şu kainat bir Kadir-i Rahim'in mülküdür. Mülkü sahibine teslim et, ona bırak. Cefasını değil, safasını çek. O hem hakimdir, her şeyi hikmetli yaratandır, hem rahimdir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Bu kitabın sahibi benim mesela. Parayla aldım. 20 lira örnek veriyorum. İşte ben şimdi bunu alsam, hani haşa işte yapmam da. Mesela alıp yırtsam mesela kimse bana diyebilir mi? Ya kardeşim ne yapıyorsun sen? Benim mülküm, sana ne yani? İstediğim gibi hareket edebilirim. Veya işte bu bir tane maşa olsa o örneği verelim. Mesela sen ateşte körüyü kızdırıyorsun mesela. Ya sana maşa diyebilir mi kardeşim ne yapıyorsun sen beni yani? Sana ne, ben istediğim gibi kullanırım, benim mülkümsün yani. Ona bırak, cefasını değil safasını çek. O hem hakimdir hem rahimdir, mülkünde istediği gibi tasarruf eder çevirir. Dehşet aldığın zaman İbrahim Hakkı Hazretleri gibi, Hazretlerini ben koydum. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler de, pencerelerden seyret, içlerine girme. Yani başımıza ve etrafımıza gelen bu hadiseler olumlu değil de olumsuz vakalardan bahsediyorum. Baktığımız zaman gerçekten hani çok acı verici, gerçekten hani insanların işte manevi olarak veya maddi olarak sıkıntılara sokacak derecede işte hadiselerse, yani diyeceğiz yani bu hadiseleri yaratan da Allah. Bu hadiselerin sahibi de Allah. Tam onların sahibi de Allah. Hani bir şekilde yani sıkıntı çekiyorlarsa da Allah-u Teala onlara göre, ona göre de işte mükafatını veriyor. Onlara zulmedenlerin de cezasını verecek yani. Diyerekten inşallah cefasını Rabbimizin izniyle çekelim. Üzerimize düşen neyse de duayla inşallah yerine getirelim. Lillahi Teala'l Fatiha.